Koç burcu paraya nasıl ulaşır onu konuşuyoruz bu videoda. Koç burcu paraya nasıl ulaşır? Koç parayı bulmakta neden zorlanır biliyor musun? Çünkü sabırsızdır. Hemen kazanmak ister, hemen de harcamak ister. Bir işe girer, parlamadan sıkılır. Başka maceraya hemen atılır. Bu yüzden fırsatlar kalıcı olmadan elinden kayar gider. Peki parayla nasıl buluşur koçlar? İşin sırrı enerjisini doğru yönlendirdiğinde ortaya çıkar. Koçun parası girişimcilikten, liderlikten, spordan, rekabet gerektiren tüm ticari alanlardan gelir. Risk alır, cesur davranır, önce adım atan hep koçlar olur. Koç parayı planlı programlı birikimle değil, hızla kazanıp hızla değerlendirmeyle bulur. Yani onun serveti sakin sakin büyüyen bir ağaç değildir. Hızla yanan ama herkesi ısıtan bir ateş gibidir. Tabii ateşi harlamak için biraz da sabırlı olmayı öğrenmesi gerekir sevgili koçların.